Herkese merhabalar sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün Mart ayı için sizlerin niyetine kahvemi içtim, fincanımı kapattım. Çok güzel bir ay diliyorum. Her birinize her şey güzellikle, sağlıkla gelsin. Farklı noktalarda sıkıntılar, farklı konularda engellerle karşılaşmış olabilirsiniz. Bunlar arkadaşlar inşallah hayatınızdan bu şekilde çıkar giderler. Siz çok karanlık olmuşsunuz. Çok sıkılmışsınız herhalde. Bakar mısınız? Yani işte fincanın içi ışık gelmiyor değil. Gerçekten içi biraz karanlık. Şöyle kapatayım. Şöyle <laughs> göstereyim. Şimdi arkadaşlar göründüğü kadarıyla ben size söyleyeyim. Öncelikle bir ufaktan göz burada kendisini gösteriyor. Şöyle, evet, yok ettik kendisini. Öncelikle şöyle bir bakın kanca var, görüyor musunuz? Bu kanca çok böyle dipte olduğu için şöyle bir şey anlatıyor. Evet, ben yapacağım. Bununla ilgili sorumluluğu gerekirse ben üstleneceğim. Evet, elimi taşın altına ben sokacağım. Ama herkese faydası dokunacak. İşte ben para kazanırsam, evet burada yorulacak insan benim. Ama herkese faydası olacak. İşte çocuk olabilir, hayırlı olduğunu, iyi olduğunu düşündüğünüz bir evlilik olabilir. Bir borcun altına girersiniz ama ev sahibi olma ihtimaliniz vardır bu açıdan. Haliyle herkese faydası dokunabilir. İşiniz, eğitiminiz, sağlık konuları, hani annem için, babam için, eşim için, çocuğum için, kardeşim için, bilmem kim için yapıyorum ama tabii ki onun sağlıklı olması hepimiz için çok iyi bir şey. Ve bakın gene burada yük kimin üzerinde? Sizin üzerinizde. Belki de o yüzden bu kadar bir şeyler karanlık çıkmış. Sadece çok üst tarafta bir şeyler gözüküyor. Bu da sizin hissettiğiniz üzüntü, sıkıntının çok çok üstünde bir şey. Yani günlük hayatta çok sıkılıyorsunuzdur, ediyorsunuzdur ama işinizi, ama aile yaşantınızı, ama eğitiminizi, ama başka şeyleri hala devam ettiriyorsunuzdur. Onu anlatıyor. Ne kadar bir şeyler karanlık da olsa bakın siz hala bir şeylerle ilgilenmeye, uğraşmaya dair bir çabanız var. Şimdi sevgili arkadaşlar, şimdi bu iç kısmınızı geçtim.
Şu alana bakalım. Bakın burası gelecek kısmı. Siz biraz eksilerden, çünkü solda olduğu için biraz sıkıntıdan geliyorsunuz. Biraz eksiden geliyorsunuz. Hani hiç borçsuz başlayanla biraz borcunu halledip de ondan sonra hani devam edecek insan bir değil. Siz dediğim gibi biraz daha eksilerden, biraz daha belki engelleriniz fazladır. Biraz daha fazla uğraşmanız, didinmeniz gerekiyordur. Siz de sanki böyle bir şey var, yolunuzu sağa getirmek için, hani olumlu ve pozitif alana getirmek için yoğun bir çabanız gözüküyor. Ve burada evet kocaman bir kağıdınız var. Kağıdınızın içerisinde de güzel bir yolunuz var. Yol bir noktaya kadar evet inşallah bu hafta gelebilir. Ama daha yolunuz uzun. Eğitimdir, iştir, kariyerdir, evliliktir. Yani hani bu hafta bir sonuç haftası değil, biraz daha süreç haftası olabilir. Biraz daha karar verdiğiniz bir dönemin içerisinde olabilirsiniz. Zaten bu kadar hani sıkıntının içerisinde direkt sonuç almaktan ziyade biraz daha hani kurtulma yolları, işte nasıl çözeriz, nasıl hallederiz, işte güzel sonuçlar gelsin de biz de artık hani bitirelim bu olayları ama tabii ki bu hafta daha bir süreç haftası diyebilirsiniz bazı konularla ilgili. Şurada görüyorsunuz birisiyle karşılıklı olarak güzel bir konuşmanız var. İkiniz de arkadaşlar ortak bir konu için birleşmişsiniz. Yalnız birbirinizden farklısınız. Yani maddi açıdan birbirinizden farklı gibisiniz. Düşünce sistemi açısından farklısınız. İş sektörleriniz birbirinden farklı. Karakter olarak hani belki kardeştir, belki partnerdir ya da aileden biridir. Ama dediğim gibi birbirinizden bayağı hani farkınız var. Ama mesela sizi aşk birleştirebilir. Çocuk için birleşilebilir. Anne baba için birleşilir ya da hanenin bir insanı için. Aile yuvayla ilgili bir konu vardır. Bir mal mülk olayı vardır. Bunun için hani bir araya gelip konuşmanız gereken ve gerçekten böyle birbirinizden farklı olduğunuz bir kişi var. Hani harf görünüyor mu derseniz çok fazla bir harf görmedim. Yalnız şunu söyleyebilirim, bu kişi çok iki kutuplu yani. Hani bir artı olduğu, yani çok böyle heyecanlı, çok neşeli, çok işte merhametli, çok böyle şen şakrak olduğu bir dönem var. Bir de böyle kendi köşesine çekilip sinir, öfke nöbetleri geçiren bir hali var. Yani hani direkt böyle söyleyince herkesin aklına ikizler burcu gelebiliyor. Ama böyle hızlı parlayıp hızlı sönen başka burçlar da var. Mesela siz de öyle olabiliyorsunuz. Koç burçları da öyle. Balıklar da aynı şekilde, yaylar da aynı şekilde, boğalar da aynı şekilde. Yani çok hızlı bir teraziler de aynı şekilde. Mesela çok hızlı bir duygu değişimi geçirilebiliyor bu burçlarda ki başka da var. Belki de bu burçlardan birisi dediğim gibi böyle bir olayınız görünüyor. Dediğim gibi sizin çok güzel bir yolunuz var. Siz yolunuzu devam ettiriyorsunuz. Aa biz anlaşamıyoruz, her şey bitti diye bir şey görünmüyor.
Bu alana geldiğimde bu alanda arkadaşlar böyle bir şeyleri izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Belki çocuğunuzu, belki ailenizin işte bir sınavı var, bir başarısı var, bir işe girme süreci var, bir hamilelik var, bir işte evlenecek, onun bir süreci, işte yatırımlarınızı takip ediyor olabilirsiniz. Bir şeyin zamanını hani bekliyorsunuz. Bununla ilgili bir takibiniz olabilir. Bir de arkadaşlar bir insanın davranışlarını sanki izliyorsunuz, bakıyorsunuz. Yani beni aldatacak davranışlarda bulunuyor mu? Beni üzecek bir şeyler söylüyor mu? Yoksa beni üzecek diye kelimelerini dikkatli seçiyor mu? Bu işte çocuğumun dersleri, kendinizle ilgili bir şeyler. Yani birisinin belki sağlık durumunu, işte kullandığı ya da kullanacağı ilaçları bilmem nesini böyle çok fazla bir insanla ilgili bir şeyleri böyle takip etme, gözlemleme olaylarınız olabilir. Burada birisiyle bir konuşma durumunuz var ama sanki telefonla bir konuşma. Bu telefon konuşmasında arkadaşlar bu kişi sizi çok fazla şaşırtabilir ve söylediği şeyler sizin aklınızda çok yatıyor muhtemelen. Çünkü sizi çok yukarıya taşıyor. Sizi sıkıntıdan bakın ne kadar yukarıya çıkartmış. Şöyle diyelim kardeşiniz, aile bireyi ya da bir sevdiğiniz birisi, sizi seven daha doğrusu birisiyle yaptığınız bir telefon konuşmasında işte maddi açıdan şöyle bir sıkıntım var. İşte çocuğumda şöyle işe girme problemi var ya da benim böyle işle şununla bununla ilgili bir problemim var dediğinizde belki bu kişi size maddi, manevi, başka açılardan ya sen hiç takma kafana, benim orada tanıdığım var ya da ben senin için ayarlayabilirim, sorun değil. Şurada tanıdığım var, burada böyle biri var. Şunu şöyle yaparız, birleşelim gel beraber halledelim bu olayı gibi durumlar olabilir. Çünkü bir telefon konuşması sizi çok rahatlatabilir. Belki de işte evladınızdır, anne babadır. Onlarla ilgili haber bekliyorsunuzdur. Telefonda ay iyi çıktı, güzel oldu, iyi sonuçlar aldık, şöyle birleşildi, şöyle iyi şeyler oldu. Haberleri bile sizi bu açıdan memnun edebilir. Yani hamileliktir vesaire tabii ki olabilir. Gelelim şimdi şu kısma. Burada ne var? Öncelikle burada bakın bir yılan gelmiş. Geldiği gibi inşallah gider. Çünkü yukarıya doğru da bir oku var. Yani çok çabuk hayatınızdan çıkabilir. Bu bir sağlık olayını genellikle anlatıyor. Aniden giren bir sağlık olayı geldiği gibi çıkabilir. Yani ilaç kullanırsınız hemen düzelebilir. Yani grip gibidir. Kullandıkça iyiye gidiyordur. Bu tarz bir olayınız olabilir. Onun dışında şurada güzel bir kuşunuz var. Kuş biraz tombul, küçük ama tombul bir kuş. Bu para getirebilir. Evet, getirdiği para size belki belirli bir dönem için yetebilir. Yani hiç gelmemesindense gelmesi daha iyi. Onun haricinde evet haber olabilir. Başka bir memleketten gelebilir. Bir barış, bir kavuşma, şansınız, bahtınız, talihinizle ilgili gene güzel bir haber olabilir ve kısa süreli ama çok böyle sizi dolu dolu yaşatacak, dolu dolu böyle gezdirecek bir tatil, yolculuk. Hani 2 gündür, 3 gündür ama bir hafta kalsanız da aynı verimi alırsınız, 3 günde kalsanız aynı verimi alırsınız. Böyle dolu dolu bir yolculuk.
olabilir. Demek ki keyifli arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Burada güzel bir kalp oluşmaya başlamış. Evlisiniz, değilsiniz, hayatınızda biri yok, biri var, hiç önemli değil. Bu dönemde kalbinizde bazı kırgınlıklar, işte varsa birisi ona karşı bakış açınızda böyle sizi rahatsız eden bir şeyler varsa, geçmişten bir kişinin kalbinde hala yerim var mı, hala beni düşünüyor mu diye söylüyorsanız, bir düşünceniz varsa, hissiyatınız varsa daha doğrusu. Onun dışında hani yeni birisi gelsin veya benim aşka bakış açım çok yani <laughs> fena halde değişti, istemiyorum da deseniz sanki birileri böyle gezebilir. Çünkü kalbinizde genel bir tamir edilme, kalbinizin böyle hoş edilmesi tarzı durumlar gözüküyor. O açıdan çok çok şeker. Şöyle bir devam ettiğimde güzel bir bolluk bereket dönemi hayatınıza girebilir. Çok ani gelebilir. Onu söyleyeyim. Burada güzel bir teraziniz var. Bir şeyler artık dengeye gelmeye başlıyor. Buradasınız. Elinizi yukarıya doğru şöyle yapmışsınız. Bir kuş tutuyorsunuz. 5 rakamı ile ilgili haber bekliyorsunuz. 5'i, 15, 25'inde de tabii ki haber gelebilir ama sizi değiştirecek, sizi güzelleştirecek, zenginleştirecek, size güç katacak bir şeylerin böyle bir başlangıcı, bir haberi hayatınıza gelebilir. Bir de burada kilitli bir şey var arkadaşlar. O kilidin hemen yanında da gördüğünüz gibi bir anahtar gibi bir şey var. Demek ki özellikle de 8'li zaman, yani 8, 18, 28'de sizin kilitli, işte kimse kalbimin kilitlerini açmaya çalışmıyor. İşte benim için iş kapıları, bilemiyorum, belirli kilitli kapılar var, hiç geçemedim o kapılardan, hiç açılmadı diyorsanız bu dönemde o kapılarınız açılabilir. Oh. Şöyle bir hemen bakalım. Niyetinizi tutun arkadaşlar. Kalabalık. Tabii ki Mart ayı. Ben kimsenin dinini bilemem ama tabii ki Ramazan, gelenler gidenler, işte alışverişler yapılıyor. Her yer kalabalık. Belki başka işte sözdür, nişandır, başka olaylar olabilir. Mevlid vardır, bir şey vardır. Bununla ilgili bir kalabalığınız yine olma ihtimali var. Daha kalabalık ortamlarda bulunma tarzı belki bir şeyleriniz olduğu için bu kadar insan gözüküyordur. Bir de bir aile büyüğü var. Eğer aile büyüğü benim diyorsanız evet, kendiniz de baz alabilirsiniz. Herkes bu aile büyüğünün etrafında dolanıyor. Hani bilemem, mal mülk için midir? Bu kişinin herkes gönlünü hoş etmek istiyor, onun için midir? Herkes toplanıp anneannelere, babaannelere, dedelere mi gidiyor? Böyle bir şey mi var? Ondan dolayı da böyle görünüyor olabilir. Düşünsenize bu kişinin 2-3 tane çocuğu olsa, 2-3 tane çocuğunun 2-3 tane daha torunu olsa yani kaç tane şey yapıyor? İnsan çıkarıyor, işte eşi var, bilmem ne var. Yani büyük bir kalabalık ortaya koyabiliyor. O zaman da genelde böyle gözüküyor.
Şurada güzel bakın iki kişisiniz, anlaşma sağlıyorsunuz. Çok kuvvetli farkındaysanız bu anlaşma. İkinizin de kuyruk başlangıçları var. Bu kendi kendinize artık para kazanma, kendi kendinize hareket etme, kendi kendinize karar verme, işte özgür bir ilişki yaşama gibi, hani birilerinin böyle çok üçüncü kişiler varsa, baskı varsa bunlardan uzaklaşıldığını da ifade ediyor ve hayatınızda genel bir denge kurmayı da beraberinde getiriyor ve çok çok güzel bir hani şey diyebilirim. İş anlaşmasıdır, aşktır, başka bir şeydir. Mal mülk hani satış alışlar olabilir ama gayet güzel gözüküyor. Burada da sizi birisi arkadaşlar böyle çok fark ettirmeden ufak ufak destekliyor. Niyetinize baktığımda arkadaşlar çok böyle kalın yapılı bir görüntüsü var. Demek ki sizin istediğiniz şey öyle genel geçer, hemen olsun bitsin çabucak, işte çok ara bir şey değil. Sizin için demek ki çok çok hani önemli bir niyetiniz var ki burada böyle kalın yapılı görünüyor, kolektif için söylüyorum. Benim sizler için sevgili aslan burçları söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.